Kız kardeşimle birlikte evlatlık aileleri seçiyorduk. Kız kardeşim öne geçti ve bir milyoner ailesini seçti. Bana ise yoksul aileye ait kutuyu verdi. Ama o bilmiyordu ki bu yoksul ailenin ebeveynleri aslında milyonerlerden bile daha zengindi. Daha sonra bu ailenin uygun bir evlatlık kız bulmak için özellikle fakir gibi davrandıklarını öğrendim. Milyonerler kız kardeşimi gördüklerinde ondan çok memnun kaldılar. Ama kız kardeşim zenginlerin onu sadece başka bir zengin adama eşya gibi vermek için evlat edindiklerini bilmiyordu. O anda yoksul ailenin anne babasına baktım. Annesi onlarla birlikte gitmek istemeyeceğimden endişeliydi ve bana istersen başka birini seçebileceğimi nazikçe söyledi. Ama ben her zaman sıcak bir aileye sahip olmayı hayal etmiştim. Hiç tereddüt etmeden onları seçtim. Yetimhane kapısında diğer tüm kızlar evlatlık aileleri tarafından alınmıştı. Sadece kız kardeşimle ben kalmıştık. Kız kardeşim evlatlık ailesinin lüks bir arabayla geldiğini görünce bana gülerek "Seninkiler acaba neyle gelecek?" dedi. Bir saniye sonra benim evlatlık ailem ve ağabeylerim bir traktörle geldi. Onları gördüğümde içimde büyük bir sevinç hissettim. Kız kardeşim bana yine güldü ama hiç umursamadım. Kısa süre sonra evlatlık ailem beni eve götürdü. Eve girer girmez eski ve sade odayı görünce tiksinmedim. Aksine onlara biraz dekorasyondan anladığımı ve bu evi sıcak ve güzel bir yuvaya dönüştüreceğimi söyledim. Bunu duyunca anne babam benden daha da memnun kaldı. Bana bir hediye verdiler. Kutuyu açtığımda içinde bir somun ekmek vardı. İlk tepkim o ekmeği ailemle paylaşmak oldu. Ekmek parçasını kırdığımda ise içinden pahalı bir kolye çıktı. O an anladım ki bu aile aslında milyarder bir aileydi. Daha sonra aileme yemek yapmak istedim. Alışveriş yaparken kız kardeşimle karşılaştım. Bana önce güldü, sonra da evlatlık babasını arayıp para istedi. İyi bir aile seçtiğini göstermek için hava atıyordu. Telefonu kapattıktan sonra beni küçük düşürmeye çalıştı. Ama artık yaptığı her şey onu sadece bir palyaço gibi gösteriyordu.